Bu noktada da karantina tedbirlerinden kastımız şudur. Karantina tedbiri olarak işte o karantina uygulanacak olan bölgenin içine girmemek, bölgenin dışına çıkmamak, ondan sonra bölgeyle alakalı değişik spesifik yaptırımlar, düzenlemeler olabilir. Bu noktada da esasında bu bir soyut tehlike suçudur. Yani bu noktada kişinin pandemi boyunca o karantina bölgesi dışına çıkması ya da çıkmaması bir soyut tehlike suçudur. Bu da teknik bir konu. Bahsedecek olursam yani suç işlenmekle, bir fiil işlenmekle suç oluşmuş sayılır. Yani kişi eğer karantina tedbirlerini ihlal eder ise bir zarar meydana gelmese bile bu fiilinden dolayı hukuki olarak sorumlu olacak.